İnsan vücudu çok karmaşık bir yerdir. Sadece tek değil, milyonlarca canlı yaşıyor. Bazıları yaşamakla kalmıyor. Bir de üstüne üstlük bizi kontrol ediyor. Yoksa kararlarımızı o mu etkiliyor? Acaba o varlıklar şu an senin vücudunda var mı? Gelin o varlıkları biraz inceleyelim. Çok dikkat çekici bir parazit olan Toxoplasma gondii kedilerin bağırsaklarında çoğalıyor. Sonra da yaşam döngüsünü tamamlamak amacıyla farelerin beynine gidip orada akıl almaz şeyler yapıyor. Farenin kediden korkmasını sağlayan beyin bölgesine gidip orayı etkisiz hale getiriyor ve sonucunda fare ölüyor. Bu yaratık bin dokuz yüz sekiz yılında Tunus'ta keşfedildi. iki bin yılında ise bu yaratık hakkında deney yapıldı ve beynin amigdala korku merkezinde değişiklik yaratıyordu. Bu hastalık sanki kediler için yaratılmıştı veya gizlice kediler biyolojik silah üretmişti. Size daha korkunç olan bir şey söylemem gerekirse bu parazit insanı da etkiliyordu. iki bin altı ve iki bin on iki arasında yapılan bu testte parazit taşıyan insanların risk alma eğilimlerinin arttığı, tehlike algılarının zayıfladığı ortaya koyuldu. Günümüzde bilim halen bu konuyu tartışıyor ve parazitlerin beyin kimyasını etkileyebileceğini gösteriyor. Bir de tek Toxoplasma gondii değil, başka buna benzer parazitler de var. Ophiocordyceps, zombi karınca mantarı. Adındaki bu parazit konak canlı olarak karıncaları seçmiştir. Bu parazit karıncaların beynini ele geçirir ve sinir sistemini etkileyerek karıncayı adım adım yukarı doğru tırmanıyor ve orada yaprağa sıkıca kenetlenip ölüyor. Sonra orada sporlarını yayıyor ve kendine yeni kurbanlar buluyordu. Bilim insanları bu olayı ilk kez bin sekiz yüz elli dokuz yılında keşfetti ama korkmayın, bu bizi etkilemiyor, insana enfekte olmuyor. Bazı bilim insanları ileriki yıllarda kas kontrolü manipülasyon tekniği olarak kullanmayı hedefliyor. Bilimsel bir ilham kaynağı. Bu parazit başka bir parazite, yani caniye geçelim. Leucochloridium paradoxum, gözleri renk değiştiren salyangoz paraziti olarak bilinir. Yassı solucanları vücuduna yerleşir ve orada atar damarları boyunca hareket ederek yeşil, mor ve mavi renk oluşturur. Bu sayede tırtıla benzerler ve kuşlar da bunları gagalar ve sonra kuşun vücuduna geçer. Bu parazitler bilim insanları bu yaşam döngüsüne hayran kaldı.
Ve merak etmeyin, bu parazite insana bulaşmaz. Başka korkunç örnek ise Spinoiordodes stellini çekirge intiharı paraziti. Bu tür çekirgelerin vücudunda büyür olgunlaşırsa çekirge suya kaçar ve suda boğulup ölür. Çünkü parazit suya geçmek zorundadır. Parazit suda yaşamına devam eder. Bu anlattığım parazitler sanki insandan daha zeki gibi değil mi? İşte bu doğanın ne kadar çeşitli olduğunu gösterir. Ayrıca Toxoplasma gondii'nin size bulaşmasını istemiyorsanız çiğ et yemekten ve kedi dışkısını elemekten yıkanmamış sebze ve meyve yemekten kaçının. Doğa bazen bizi sessiz ve sakince kontrol altında tutar. Bu kesindir. Görüşmek üzere.